Çalıştığım kafede eski sevgilim yeni sevgilisinin doğum gününü kutladı. Bana da pasta ikram ettiler demiş.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Telefonla yaptığınız en büyük hata nedir dedik seyircilerimize. Babama eve, ev boş gel yazdım demiş.
Bize kavga geldik buralara e baba. Mahkum olmadık biz para pula e baba. Küçük para elde koydum.
Sen hala bekarsın.
Sen de hala bekar.
Sen benden büyüksün. Ailenin büyüğü daha erken evlenmez mi mesela? Mesela
İstiyor.
Ya benden zaten ümit kesildi.
Beyaz benden Beyaz benden bir iki yaş büyük. E ben abimi bekliyorum. Ondan sonra evlendikten sonra ben de evleneceğim inşallah.
O zaman hiç bunlar olmayacak.
Ya bana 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 bu ayakları yapmayın. Hayır kardeşim. Ben işte tamam ben de bekarım ama işte telefon başında harcamadım yıllarımı. Arkadaşım sahtekarlara inanıp on bin lira kaptırmıştı. Sonra da onları polise şikayet etmişti. Durumdan haberi olan sahtekarlar tekrar arkadaşıma ulaşıp soruşturman tamamlandı deyip bir on bin lira daha aldılar.
Maksimum. Herkes.